Biz ne istiyorsak biz onu her şeyi, bazı şeyleri.
Her şeyi. Er ya da geç.
<laughs> Pis.
Evet.
Ne? Bu vlogun ikinci partı ve biz Budapeşte'deyiz.
Gezinin ikinci partı.
Birincisini izlemediyseniz izleyin. Şu an metrodayız.
Buranın metrosundayız.
Bayağı bir stresliydi benim için çünkü ilk videoda da görebileceğiniz üzere falan birazcık teşvik edeyim insanları. 105 euro ceza ödedim ben yaklaşık bir 3-4 saat önce falan. Neyse, buranınkini hallettiğimizi düşünüyoruz. Şimdi Airbnb'ye gidiyoruz.
Bize güzel bir koku var biraz. Alıyor musun?
Tatam.
Koku var. Evet. Bir koku var.
Odayı bulmak bu sefer daha da kaçış odası tarzındaydı.
Gerçekten niye böyle bir şey yapıyorlar?
Oraya giriyoruz, oradan çıkıyoruz. Binalar arasında boşluk var. Ben yani geri mesela nasıl yolumu bulup çıkacağım ben bilmiyorum.
Bayıldım. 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 Bina arasındaki boşluğa bayıldım.
Gerçekten mi?
Evet, çok beğendim.
İnanılmaz rutubet vardı orada ve...
Ben Budapeşte'yi çok beğendim. Daha çok az oldu geleli ama insanları çok çeşitli, birazcık tekinsiz, çok tekinsizler bu arada bence. Biraz, evet, karşımızda tam buraya gelirken pub vardı ve tekinsizdi yani.
Gerçekten mi? Hayır, o pub bence tekinsiz değildi. Direkt olarak merkezin ortasındaydı falan.
İnsanlar böyle bakmaktan çekinmiyorlar.
Neyse.
Viyana'da hiç öyle bir şey yoktu.
Asla asla böyle...
Pencereden eğilip dışarıyı izliyordu iki adam.
Biz hazırlandık ve de çıkıyoruz.
Orayı görmediler.
Ay, çekmedik mi orayı?
Burada mı?
Ona çek, kendine çekeceksin Arman. Ne yapıyorsun? <laughs> Kendine çek kapıyı. Ha?
Ha, o anlamda.
<laughs> Gerizekalı. Biz de neyimizeyse yani yurt dışına çıkmak.
Burası neresi?
Baksana. Creepy görünüyor ama bir şey yok yani.
Bir de rutubet kokuyor ama Giresun gibi kokuyor. Ben Giresunluyum, bu kokuyu seviyorum.
Giresun. Evet, paramızı çevirttik. Şimdi neyse ki burada araştırmamızı yapmıştık.
Keşke sushi falan yeseydik.
Onu da yeriz aşkım.
Doğru söylüyorsun. Aferin sana.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biliyorsun ki bizim bu gezide öğrendiğimiz, biz ne istiyorsak biz onu her şeyi, bazı şeyleri <laughs> yapabilir gibiyiz.
Her şeyi. Er ya da geç.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bakın şu berber şeysi var ya. Armağan ne dedin az önce, hemen söyle, benim ne kadar kültürlü bir insan olduğum çıksın ortaya.
İpek bize bunun ne anlama geldiğini anlatmıştı.
Evet.
Hatırlıyorum.
Size anlatmayacağım çünkü unuttum.
<laughs> Ben de unuttum orada. Sadece anlattığını hatırlıyorum.
Hatırlıyorum ya, şöyle bir şey. Bunun daha ayrıntılısını belki editlerken doğrusunu yazabilirim. Ama zamanında berberler tıbbi şeyler de, yani böyle doktorların yapacağı kesme biçmeli şeyleri de yapıyorlarmış.
Doğru.
Ve o zamanlarda kalan kanlı bezlerini falan böyle bir çaputa sarıyorlarmış, şeyin önüne koyuyorlarmış falan. O başındaki ve sonundaki şey de kase gibi şeyler var ya, yine onların kullandıkları kaseler falandı diye hatırlıyorum. Vın Vın diye bir Vietnam şeyine geldik. Street food falan diyor ama biz sanırım noodle var, fried rice var, bir de şeyler, sushi'ler falan var. Bizim yemeğimiz geldi. Ay ben tam <laughs> Başta bir kötü gibi koktu. Beğendik beğendik, güzel güzel. Orada sujimiz de var. Vallahi biz 3 gündür sandviç yiyoruz da sadece. Heyecan yaptık biraz. Şimdi biz bunları yiyeceğiz.
Dur.
Hiç dur, ne dur ya? Ne dur yani?
Böyle olmaz. Ya o ya durmamaya karar verirse?
Ne dur? 100 metre iler bak. Abarttım. 10 metre ileride de 10 da çok az oldu.
Bir kilometre, bir kilometre.
<laughs> Bayağı ileride araba var, diyor ki dur. Zaten arabalar duruyor yani. Az önce de trafiği kilitledik. Bu bisiklete <laughs> yol verdi. Taksileri durdurdu. Bak gerçekten burası bizim ülkeye çok daha fazla benziyor ya.
Evet.
Çok daha fazla benziyor. Thai masaj. İstiyor musun?
Her yerde var bu arada. Bu Budapeşte'de bir akım mı? Ben 5-6 tane Thai masaj gördüm.
Vallahi mı?
Evet. Bir dakika, ışık tersi şöyle seni şöyle alsam. Çok bir şey etki etmedi ama neyse.
Canım kameramanım. Evet. Oturacağız bir yerde ve ben muhtemelen dışarıda uyuyacağım bugün. Çünkü biliyorsunuz, ya yok söyledim bunu vlogda. Yatak örtülerimizde lekeler vardı. Ne lekesi? Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ve rahatsız edici. Ve ben o odadan gıcık kaptım. Armağan bayıldı. Durup durup ben buralıyım diyor. <laughs> Kendini çok ait hissetti. Şuna bak, bu nasıl bir bina abi? Yani Sovyet Rusyası'na benziyor. Biz bu yolculuğun sonunda herhalde Armağan'la nişanlanacağız tarzı bir öyle bir romantikliğe gitmeye başladı yani burası çünkü. Olay mahalli burası. Burada fotoğraf çekilmeye çalıştık.
Çekemedik.
<laughs> Yapamadık. Burası bizi sevmedi, burası bizi istemedi, bilmiyorum. Biz eve gidiyoruz. Saat 9'a geliyor şu anda, biz gidiyoruz evimize. Gideceğim o yatağa da rahat rahat uzanamayacağım ya, bir dokunuyor içime. O pis, pissiniz. Pis.
Evet.
Ne? Tam olarak şu lanet olası yatağa yatmaya çalışacağım.
O sıra benim rahatlık.
Sen evet, iyi geceler. İkinci günden merhabalar. Hemen kombinimizi gösterelim. Görünmüyor ki, etek işte.
Ben görmeyeceğim.
Heh. Bu üst Armağan'ın çünkü beyzbol maçına gider gibi bunu giydim. Baya güzel bir şey bence bu ama Armağan dedi ki katedrallerde orada burada dedi giymen uyuşmaz. Sonra cıngar çıkarırsın. Beni döversin, rehin alırsın. Ben bunlarla uğraşamam dedi. Benden bir şey giy dedi canım arkadaşım.
Evet.
Opera binasına geldik. Ay çok sıcak hava ve terledim yani o yağmurlu Viyana'dan sonra bir iyi de geldi aslında. Sanırım zaten gezilecek bir burası var. Burası aktif olarak kullanılan bir yer. Ya operalara da baktık ama çok ilgimizi çekecek bir şey yoktu. O yüzden almadık bilet.
Ama salonu bile bence bayağı güzel yani. Biz 9. sınıftayken Almanya, İsviçre, Fransa gezmiştik.
Ve bu iki ülkeyle beraber 5 olmuş oluyor.
Evet, 5. ülkemiz birlikte gezdiğimiz. Çok romantik işte diyorum ya, nişanlanacağız diye bu videodan sonra. Hayatıma birisi girerse seni geçmesi gerekecek. Hani eşik sensin.
İşte bu. İşte bu.
<laughs> Ay, en kötü yerden çektim ama yani bu nedir? Tamam, şimdi biraz daha düzgün çekebiliyorum. <laughs> İnanılmaz bir sıra var. Bekleyelim mi bunu? Bekleyecek miyiz? Biz bu sırayı tek şerit şeklinde zannettik.
Şimdi nasıl göstersem?
L şeklinde gidiyor ve dönüyor. Şu an o sırayı beklemeye değmez diye düşündük. Çünkü daha yani ilk gezmeye çıktık ve sıra bekleyerek geçirmek istemiyoruz. Daha belki boş bir vaktini buluruz diye düşündük.
Hı.
Fiyatları uygundu. İnanılmaz, her yer birbirine o kadar yakın ki otobüsle hemen olduğumuz yerde durağı vardı. Bindik, 2 durak gittik. 3 dakika falan sürdü. Şimdi karşıdayız. Asıl gezilen yerler, turistik yerler burada. İşte Buda Castle falan. Burada bir tane teleferik var.
Şu buradaki
Sırası falan da var. Daha derin TikTok araştırmalarında buranın yerlileri tarafından çekilmiş araştırmalarda diyorlar ki gereksiz para, onun yerine birazcık daha ilerleyin.
azıcık geri çekil.
Orada daha ucuza bir ulaşım var falan diyordu. Şimdi ona bakacağız. Vallahi isimleri okuyabilsem anlatacağım size de. Verkert Bazar diye bir yermiş burası. Guys, şuna bakın. Meğersem zaten aradığımız şey de yürüyen merdiven buradaymış. Beleşe şimdi bizi yukarı çıkaracağım.
Gel.
Söyler misin oradan bunun neye benzettiğini?
Çekiç, örs, üzengi, kemik.
Üzengi mi peki?
Üzengi.
Üzengi. Ah.
Bu ne saçmadı be?
Geldik ve evet çok saçma. Main partını arıyoruz Buda Castle'ın çünkü çok büyük bir yer. Farklı farklı partları var. Asıl ana kısmına geçmek için geziniyorduk ve kapalı deyip duruyorlardı bize. Sorduk sonunda. Festival varmış abi ve 2'ye kadar da biletleri satmıyorlarmış. Zaten bilet niye alalım da açsalar da. İki durakla Fisherman's Place mi Palace değildi bence. Fisherman's bir şeydi.
Kaldırsınlar.
Ha?
Direkleri kaldırsınlar. Bu arada
Şurası da bakın şu arkadaş parlamento binası. Ne?
souvenir shop.
Allah bir yere gidiyoruz ama hadi bakalım.
Bir şey müziği çalıyor.
Bunu seviyorum. Allah.
Allah.
Şimdi buranın teras, ya teras dediği şuranın üstünde taktım.
Telefonu şarja tak bu arada.
Şuranın üstüne çıkmak için bir ticketlar var. Biz ona gerek duymadık. Zaten yeterince yüksekteyiz. 2 metre yukarı çıkmak için çok da canım istemedi. Bir de bir tane Mary Magdalene Tower varmış. Şu an ona bilet aldık, ona gidiyoruz.
Adını Orta Çağ'da bu bölgeyi savunmakla görevli olan balıkçılar loncasından almış.
Hemen şimdi gittiğimiz yeri anlatayım size. 1247 yılında ilk yapıları yapılmaya başlamış. Daha sonrasında 200 yıl sonra falan üstüne eklemeler yapılmış. Başta Protestan ve Katolik cemaatine aitmiş ama sonra Osmanlı döneminde camiye çevriliyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında aşırı zarar görmüş. Sonra Osmanlı'dan çıkınca burası tekrar kiliseye çevrilmiş. Ama işte çok zarar gördüğü için şu an sadece kulesi kalmış. Burası çok tatlı. Sanki böyle şeyler olur ya, yüksek bütçeli dizilerde falan böyle küçük bir mahalle kurarlar. Çok tatlı evleri falan. Aha buymuş. Bizim bilet aldığımız yerin rezilliği.
Çık bakalım. 1200 yıllarında yapılan bir yere sen bir daha nasıl girecektin? Şunların ne kadar dik olduğunu.
Çok zor. Burada düşsen ölmemek bir şey değil mi? Muhteşem Yüzyılda falan herkes merdivenden düşerek ölüyordu. Sebebini anladım. Hiç bitmeyecek sandım. Ama bu yani. Hani bu kadar. <laughs> Bakalım daha da çıkıyoruz. Allah'ım. Daha da devam ediyor. Aklımı kaybetmek üzereyim şu anda. Biz zaten sadece başımıza dert açarız. Biz demeyeyim ben. Gez yani o historical müzeyi gez yani. Oh. Bunun için.
Evet.
Bunun için.
Durun, size güzel bir yer göstereceğim. Az önce İpek'in kulenin kendisi zannettiği yer. Arşiv sanırım. Burada da parlamento binası var.
Şimdi bir şekilde güç bela indik şeyden, kuleden. Ve ben Magdalalı Meryem ismi çok tanıdık geliyordu bana. Sonra düşündüm. Benim hesabımda da bir video var. Belki izlemişsinizdir. Eski biraz ama. Böyle küçük şeyler mi? Claire Keegan'ın bir kitabı olması lazım. Adını yanlış hatırlıyor olabilirim. Cillian Murphy oynamıştı. Hatta yeni filme uyarlandı falan. Orada Magdalene çamaşırhaneleri hikayesi bahsediliyor birazcık. O Magdalene çamaşırhanelerinden de çok kısaca bahsedersem, bunlar çamaşırhaneler ama kiliselerle birlikte çalışıyorlar, yönetiliyorlar ve toplumda zapt edemedikleri, işlerine gelmeyen kim varsa kadınlardan onları buraya köle olarak bayağı bildiğiniz hapsediyorlar. İşkenceler ediyorlar, çocuklarını ellerinden alıyorlar, asla dinlenme hakları yok, yemek yedirmiyorlar, köle gibi saatlerce çalıştırılıyorlar, dinlenme hakları yok ve buradan çıkma hakları da yok. Fakat bunları doğru yola soktuklarını iddia ediyorlar ve düşünüyorlar kiliseyle birlikte. Ve Magdalene çamaşırhaneleri de Magdalene, şuradan Magdalalı Meryem'in isminden geliyor. İsa'nın mezarını ilk boş gören, işte bunu haber veren kişilerden birisi. İsa'ya en yakın kadınlardan birisi.
Çarmıha gerilirken de tanık olmuş.
Ama aynen çarmıha gerilirken de tanık olmuş. Ama asıl buna isminin verilmesinin sebebi olan şey başta kötü yolda olup sonradan yine dönmesi vesaire, bu tarz bir hikayesi var.
Böyle tanınıyor, biliniyor. Magdalene çamaşırhanelerinde de hani kadınlar aman kötü yoldalarmış, onları buraya alıyoruz, onları iyileştiriyoruz, onları doğru yola sokuyoruz falan. O Magdalalı Meryem benzetmesi oradan geliyormuş. Bunun ismi de o insanmış falan. Bunu hatırladım, öyle bir anlatayım dedim. Bence güzel, ilginç bir konu yani. Şimdi biz acıkmamız ötürüsüyle yemek yemeye gidiyoruz. Şöyle bir yer. Burada birisi var, bilmiyoruz. Benim peşime takıldı 5 gündür. Patatesime bakın. Jalapenolu ve peynirli. Buradaki bir tane tiyatro kalıntısı tarzı bir şey var. Ona da uğrayıp karşıya geçelim dedik. Onu yaparken de parlamentonun önüne geldik. Ama o nasıl oldu? Şöyle.
Buharlar ne alaka?
Orada evet birisi yanıyor. Böyle küçük bir, Allah ne güzel görünüyor. Ay aynı atam gibi görünüyor bu her kimse. Bir şey diyeceğim, bu dünyanın en iyi hissi. <laughs> Şu an çok rahatladım.
Ya çocuğum sen ne yapıyorsunuz? <laughs> Bu insanların hepsi yine ayağının şeyiyle gittin.
Geldik ilgili yere. Burası da aşırı chill. İnsan insan yok. Güneş var, çim var, bacım var. Bize bugün ikimize de tripler geldi. Biz ikimiz de kendimizi hiç beğenmiyoruz bugün. Ben onu beğeniyorum, o beni beğenmiyor. Kendimizi beğenmiyoruz.
Hayır, ben seni niye beğenmeyeyim?
Ha pardon. <laughs> Ben onu beğeniyorum, o beni beğeniyor gibi. Burada da kuşlardan rahatsızlık duydu. Şu gördüğünüz. Şunlardan gitmesini talep ediyor. Fotoğraf çekecekmiş. Aa, böyle batık bir şey. Buna geldik. <laughs> Biz yattık. Böyle bir manzaramız var. O da yattı, o da yattı bizimle birlikte. Biz çimlere uzandık asıl şu an. Bambaşka bir seviyede bir rahatlık. <laughs> Tipine bak. Aa, çok güzel. Of. Bir de su sesi var böyle şarıl şarıl şarıl. Altıma işeyerek uyuyacağım. <laughs> Evet, İtalyan bir bisikletçiyle sohbet ettik. Beyaz bir Rottweiler diyecektim bak.
Gold.
Golden Retriever köpek sevdik. O dediğim pub'a gideceğiz. Bir daha açabilirsin.
Türkçe mi? Herkes okuyabilsin diye bence İngilizce yazayım.
Güzel soru. İngilizce yaz, altında da Türkçe yaz.
Tamam.
Meal şeklinde. Ha, burası çok tatlı. Buraya bir Küçük Prensler yazılmış. Bir 7 kere düş 8 kere kalklar var. Burada bir hero'lar yetişmiş yani <laughs> belli. Buraya anıtlarımızı bırakacağız. Üst katta yemek içinmiş. Adam da bize sohbet etti. İstanbul'a diyor. Ne dedi? İstanbul'a 10 euroya bilet alıyorum. Saçımı kestiriyorum, geri geliyorum. Buradakinden daha ucuz oluyor. Çok seviyorum. Fucking cool dedi.
Evet.
<laughs> Biz burada oturduk azıcık. Çok tatlı bir yerdi. İnanılmaz küçük bir yerdi zaten. Bir masanın etrafında 6 kişi falan oturuyorduk. Tanımadığımız insanlar <laughs> vardı yani. Herkes birbirinden alakasız.
Bir de biraz biz sohbet ettik yani.
Garsonlar birilerine çarpıp duruyorlar falan. Bir de <laughs> birazcık şey yani özel zamanlar geçirdik.
Hani her yerde mi olacaksınız? <laughs>
Şimdi biz geldik de buraya. Bu insanlar oturulabilecek yerleri kaplamışlar. Nasıl çıkacağız oraya bilmiyoruz onu da. Karşı taraf biraz daha boştu.
Şu anda köprüde.
Çıktık. Çıktık. Ay çekemiyorum. Başarıyla düşmeden <laughs> fotoğraf çekiyorlar, bekliyoruz. İyi insanlarız çünkü. Neyse oturup biz yine derin sohbetler yaptık da. Yani o kadar geziye gelmişiz. Bir bacımla böyle bir...
Manzaralı bir yerde konuşmayalım mı?
Ha? Ha? That's what I'm talking about yani. Bir yere yine oturacağız ve parlamento binasına bakarak hayaller kuracağız. <laughs> Neler yapacağız bilmiyoruz, meçhul. Ama yolumuz güzel. Bakınız yani. Abi. Biz buraya geldik ama en iyi buradan göründüğü için burada bir sürü insan var. Gerçekten bir sürü insan var. Kamerada birazı görünüyor gerçekten. Keşke, keşke şu an nasıl gördüğümü size anlatabilsem. Çok iyi görünüyor. Arkadaş beni <laughs> oraya bekle dedi, gitti. Bize en iyi fotoğraf çekme alanını buldu. <laughs> Abi tam şey görseli değil mi? Yapbozlara basılan fotoğraflar var ya, onlara benziyor. Yemek bulmaya üşendik. Ekmeğimizi bir şey aldım. Çok güzel. Ben ekmek zaten çok severim. Tatlı böyle, çok beğendim. Armağan da patates alacak.